All right, that's enough mucking about. Now we do this for real.
Eh, çöp.
Oba.
Çöp yine çöp. Tam Hills'teki ev.
Yani acayip bir herif.
Battle Royale. Gas is closing on your position.
Does anyone need this?
Suggest you get moving. Set a drop point for your team, soldier.
Does anyone need this?
Anybody need that?
Move to the next area and secure the perimeter.
İniyorum Seküre. Ay anasını ya. Orada adam varmış.
Welcome to Heli.
Eliminate all targets in the AO.
Benim burada adam var. Herifin Seküre gelisi tuttu.
Adam mı varmış Secure'de Hakan?
Evet.
Adam mı lan o? Vururuz.
Altta kapılar açılıp kapanıyor.
Ne yapalım? Gidelim mi?
Vallahi
Come, I can fly.
bilemedim.
Adam gördünüz mü aşağıda net bir şekilde?
Ben gördüm. Zaten şey sesi de geliyor. Kapı sesi de geliyor. Aha.
Oo, bana sıkıyor. Bana sıkan nereden sıkıyor ya?
Your teammate has entered the gulag.
Birini down ettim. Arkadaşını kurtarmaya gidiyor.
Surviving earns them redeployment.
Hakan alayım mı seni?
Şerefsizlere bak. 3 kişiler burada.
Seni alayım mı? Seni almaya geliyorum.
Al al. Al al beni al.
Gel abi.
Bindim. Kalk.
I'll ride for cover.
Dedim ya burada kapışıyor millet.
All teammates
Çatışma çıktı.
Cumhur abi öldürdüler.
redeploying.
Hah,
Stand by.
Cumhur abi kalktı.
geldi Cumhur abi.
Moving.
Abi zararsız yerden almak lazım ya. Başka türlü olmuyor.
Ama 2 dakika var daha.
Evet, bayağı uzun.
Para yapın, silah kuşanın o sırada.
Şu an onu da yapabilecek pozisyonda değilim.
Burada bir yerdeydi de sen de şey topla istersen Hakan, para falan toplarsın.
İniyorum.
Burada bir yerdeydi zaten şey.
Ha şöyle ya biraz silahımız olsun. Keşke bir silahım olsaydı dedim ya. Ben kırdım.
Sekür böyle yuvarlağın içinde oldu mu olmuyor ya maalesef.
Aha. Geldim. Evin içinde mi hala?
Evet.
Kurwa, miałem chujową broń, nie
Birini öldürdüm.
Arkada arkadaşı var.
dojebali, nie?
Arkada arkadaşı var.
Burada diğeri de bak.
Arka oda
Şurada bak şurada. Yeşilliyorum bak. Şurada arabanın orada.
beni öldürüyordu.
Enemy soldier incoming.
Bu evde beyler diğeri de. Bak şu evde yeşilledim.
Öldürdüm onda. Hangi evde?
Hadi rekom be. Hadi rekom be. Yeşillediğim evde. Orada da adam var.
Cam kırıldı. Cumhur abi sen mi kırdın?
Bana sıkıyor biri ama nereden?
Contract failed. Stand down.
Aha Cumhur abi adamı mahvetmiş. Yumruk şov. Sana kim sıkıyor ya?
Öldürdüm.
Vay şurada adam var ya.
İşaretle.
Nerede?
Hadi Cumhur abi gel öldür. Aa siktir, arkaladı beni.
Arkalıyor.
Çatıda çatıda. Bana gelecek. Arkanda da adam var Cumhur. Alan. Her yerden çıktılar be.
Aha. Tenha diye geldiğimiz yere bak.
Hakan kurtarayım mı?
Kurtaramazsın, kurtaramazsın.
Ulan ya bir şey bak.
Down olduk çünkü. İkimizi de arkaladılar.
Win here and you return to the front line.
Farklı binalardan üstüne.
You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
Lan bir rekon yapamadık be.
Abi böyle bir şey olamaz. Abi siktir git, böyle bir şey olamaz ya. İmkansız ya.
Abi çatıya in. Çatıya in helikopterle çatıya. Cihan.
Your team
Alırlar helikopteri.
Ben de böyle gözüküyor.
Çatıya in. Oradaki delikten git. Aynen abi süper. Bir kat daha aşağı in. Sağa dön. Sağ. Heh, düz git. Bir üst kattaymış. Bir üst kattaymış. Bir üst kattaymış. Soldan. Dur. Ya burada yok, yandaki odada, yandaki odada. Sağındaki odada, arkandaki odada.
Araya abi.
Dümdüz karşıdaki odada. Heh.
Your teammate has been designated as a high-value target.
Vakit geçirmeden çatıya geç, helikoptere çık.
Guard them at all costs.
Abi turla.
I'll take it up.
Gaza gidiyorsun. Gaza gidiyorsun.
Çizgiden gider ya.
Eskiden bu körfezin suları daha maviydi. Atık suları akıta akıta mahvettiler.
Warzone mu diyorsun abi?
Şuradan mı gitsem ya? Daha bir şey sanki. Daha şöyle gideyim.
Nereden istiyorsan.
Burada halkaya giriyorum ya. Bir ev seçim bence. O eve gidelim ya işte.
Bakayım. O zaman standart evimiz.
Moving up here.
Aynen Cumhur bak işaretledi. O da ezberlemiş.
I'll get it.
<laughs>
Allah Cumhur abi artık sen de ezberledin ya.
Yapa yapa oturdu artık.
Aynen öyle. Sen kaçıncı sezonda dahil oldun Cumhur abi bu oyuna?
Oyda loading.
Hatırlıyor musun?
Valla iki galiba. Ya iki ya üç.
Ha. Biz çünkü bayağı oynuyorduk da, o zaman da dörtlü oynuyorduk işte. Eren'le Emre vardı.
Evet.
Sonra hatta ben size söyledim, gruba yazdım. Dedim size gelin.
Hatta ben sizin davetiniz üzerine geldim oyuna zaten.
Evet aynen.
Buradaki loadout'u belki alırsınız ya.
Şey oldu.
Bilmiyorum, adamlar da var ama.
Yok yok abi. Bak altında adam doğuruyorlar.
Alamayız abi. Gaz da var, adam da var.
Çok riskli.
Gideriz oraya ya.
Aa, tam düz izliyorum.
Biri iniyor abi sağda. Bak inmiş bile.
Gördüm şurada.
Heading there.
Boş ver boş ver.
There, I'm going.
34 saniye.
Never mind.
Sen ufaktan git o eve doğru abi. Zaten doğarız birazdan. Sen oraya git ki biz de orada doğalım.
Tamam. Şurada bir tane kamyon gidiyor ha.
Going this way. Enemy vehicle!
Gitsin bakalım. Sen nerede olursan biz de orada doğuyoruz çünkü. O yüzden biraz da yaklaş.
Anladım, doğru söylüyorsun ama o kamyon da gidiyor Hakan.
Tamam gitsin, yapacak bir şey yok. Biz de havada izleriz. Sıkıyorlar sana. Tamam doğdu. Kaç sen de.
O kamyondan sıkıyorlar valla.
Gas is inbound.
Şerefsizler. Evet kamyondan sıkıyorlar.
Enemy vehicle.
Hakan ben ölmek üzereyim la.
At helikopteri gel yanıma.
Oğlum yanlış tarafa gidiyorsun ki sen.
Nerede lan o kamyon?
Geri gelsene. Kamyon gidiyor.
Gel gel. At helikopteri gel. Arabaya bindi biri.
Vallahi Hakan. Ben birazcık kalkan filan toplamaya.
Adam kaçtı ya buradan.
Bende şu an şey yok.
Assault rifle here.
Yanınıza bir şekilde gelmeye çalışacağım. Adam var mı oralarda?
Burada şu an yok. İşin berbat yanı burada hiçbir şey yok.
Bir tane kalkan buldum en azından. Lan bana kim sıkıyor?
2500 para olursak loadout getireceğiz.
Bende 4200 var abi ya.
Ben toplamını yaptım abi.
Tamam işte toplama.
2500 eksik kalıyorsun o zaten.
Abi sende araç var mı?
Arabayla geliyorum şu an. Bir tane kalkanım var.
Ha, ben de araba almaya gidiyorum.
4200 param var.
Yatıyorum artık yani ses yapmayın.
Tamam canım. Evet.
Enemy UAV overhead.
Neredesiniz?
Üst katta.
I'm driving. Come on.
Özellikle şeyi de alabilirsek. Nedir o?
Ne?
Şey yok bende. Armor.
Vallahi abi şu an hiçbir şey alamayacağız gibi duruyor.
Çok kötü. Ne yapsak ya? Şuradan scavenger falan mı alsak ya?
Ben şeyden bir ümit bekliyorum.
Şeyler.
Tren geçecek ya buradan. Yaklaşıyor.
<laughs> Anladım.
Evet, tren geliyor.
Treni soyup sonra çevirmedilerse bir ihtimal.
Çevirmişlerdir abi bunlar.
Ha, trenin içinde hiç bir şeyler olduğunu bilmiyordum ben.
Var var üst.
O sandıklar var. 3-4 tane sandık var. Hatta 2-3 tanesi turuncu.
Onu bilmiyordum. Tren gelir, hoş gelir. Neredesin trenciğim?
Geliyor.
Yaklaşıyor. Az kaldı. Yalnız olay buradan çıkacak ben diyeyim size. Olay burada kalmaz.
Tabii çıkacak, aynen öyle.
Ya bu haritada klasik şuralara gidiyor ya.
Heading this way.
Evet.
Never mind.
Enemy UAV overhead.
Forget that. Never mind. Forget that.
Ya gene de şu an biz sağlam dursak bu ev de kötü değil.
Oh, ne oluyor?
Yani elimizdekiler yeterli değil. Yoksa
Evet. Elimizde hiçbir şey yok.
en kötü scavenger'ı alabiliriz ya. O bize para kazandırır. Sepetler çok yakın çünkü. Baksana 4 tane ayrı sepet var. Şu eve falan gideriz belki.
İşte o da şu demek oluyor. 4 tane ayrı sepet varsa düşmanlar çok yakın. Buralarda hep.
Öyle ama
Dur bakalım şu tren gelsin de.
yani bir scavenger alınabilir.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Geliyor.
Tren gelir, hoş gelir.
Kim açtı kapıyı?
Abi.
Ben açtım. Treni selamlayacağım.
Ben kırdım. Treni daha iyi görebilmek için. Nihohaha.
Nerede bu tren?
Tren geldi işte.
Trende hiçbir şey yoktur.
Bir şey yok mu? Aa burada işte.
Yoktur ya. Var mı kutu?
Buldum işte bir şey.
Açık mı kutular?
Bu kutu açık.
Bir tane buldum ben. Gerisini açmışlar galiba.
En arkadaki de açılmamış. Cihan. O tankın arkasındaki de açılmamış.
Trende mermi doldurma şeyi var.
Aa en arkadakini kaçırdım ya. Hakan şu en arkadakine zıplasana. Bak şurada.
Diyorum. Ananı avradım.
Lan!
Oğlum.
<laughs> Kaçtı. Tren kaçtı.
Zıpladım olmadı.
<laughs> Ben de Cumhur abi öyle söyledi ama göremedim.
Treni kaçırdık. Yürü yürü.
Kaçırdım ya.
Gel gel boş.
Neredeydi bizim ev?
Şurada şurada.
Going over here.
7500 paramız oldu. Lan para da çıkmadı ki şansa.
Hey, disregard last.
Şeyi fulllemiş oldum. Mermiyi fulllemiş oldum o kadar.
Aynen aynen.
Ah be. Ben bilmiyorum trende bir şey oldu.
Aha. Gençler 2 dakika bekleyin, ben para toplamaya gideyim o zaman. Ne yapalım? Ah, helikopter geliyor.
Hakan şu Scavenger'a aa bize geliyor ya. Scavenger'ı alsaydık.
Yok yok, gidiyor.
Bende bir tane şey var çünkü. Hakan. Scavenger'ı alsana ya şurada. Alalım mı ya da? Gidelim mi abi Scavenger'a?
Gitmeyin gitmeyin, bekleyin, ben ATV ile gideceğim.
I'm driving. Come on.
Siz kalın evde.
En mantıklı Scavenger geldi bana. Geride kaldı. Vay ya, son şeyi alsaydım belki paramız olurdu Cumhur abi, biliyor musun? Ah be. Şerefsizler kırmızı kutuları açmışlar, mavilere dokunmamış.
<laughs>
Lan.
Hakan indi.
Kalkan buldum.
Ha, evlere gitti. Vallahi ben de hiç kalkan. Aha Scavenger aldılar Hakan. Gitme Scavenger'ın oraya. Ha yok. Burada bir de var bir tane Scavenger ama şu Scavenger'ı almışlar bak şurada. O yüzden gitme abi, evlere dolaş.
O zaman sakat abi.
I'm driving.
Enemy UAV overhead.
Sen evlere dolaş abi, evlere git.
Contact!
Evlerde kutular var.
Öldürelim onu abi.
Ben en azından para buluyorum.
Nerede?
Bize doğru geliyor sanki Cihan.
Kim geliyor abi? Aa biri geldi evet.
Most Wanted.
Senin sesin değil değil mi o?
Benim.
Sen miydin ya?
Helal, parayı yaptım.
Yaptın mı? Süpersin. 10.700 harika.
10.700. Hemen loadout'a gidiyorum.
Aa biri mi geldi? Cumhur abi sen misin bu?
Get in.
Ben.
Kaydın değil mi? Şu an sen yapıyorsun tamam. Hakan sana mı sıkıyorlar?
Yo, bana sık.
Evde adam olabilir. O eve mi gidelim, gelelim?
Hayır ya, ben getiriyorum.
Sepet. Daha sepetlere de girebiliriz.
Aldım.
Get in. I'm driving.
Ya hadi gel. Armor olmaması da çok sıkıntı ya.
Gas is closing. Get to the new safe zone. You've got a loadout drop inbound.
Gelin, attım loadout'u.
Enemy UAV overhead.
Bende şey yok. Kalkan var mı Hakan? Bir tane fazla var dedin ama.
Time's running out. Get to the target area.
Var var, bende var.
I'll drive it.
Lan.
Cumhur abi nereye gitti?
Ah.
Supply Run'a gitti Cumhur abi. Supply Run ne yapıyor ki? Bir şey vermiyor. Ha, nereye? Cumhur abi çok riskli bir şey. Hakan biz nereye gidelim ya?
Supply yapmayı hiçbir yere bekle.
Hadi gidelim biz.
Dur bakayım.
Contract complete. Your payment has been authorized.
Abi. RPG attılar.
Aha.
Gas moving in.
Biri eve mi girdi?
Yukarı sıkıyor abi. Sıkıyor.
Nereden sıkıyor?
O taraftan.
Hakan içerideler şu an. Bir tanesini öldürdüm abi.
İki kişiyi down ettim.
Ben de birini öldürdüm.
Team wipe, team wipe. İkisini arkaladım. <laughs>
Tamam süpersin.
Enemy UAV overhead.
Ben de arkaladım biliyor musun? Ben de diğerini arkaladım. Burada bir sürü mal var abi gelin.
Gel gel. Oo, burada da var. Gel gel.
Gaz maskesi var. Armor satchel var.
Found some body armor.
Aynen, gaz maskeleri var. Gelin alın.
Hakan adamı arkaladım biliyor musun ben de aynı şekilde.
Abi ben koşarak koşarak camdan atladım.
Çakal.
İki kişi kapıya bakıyordu.
Ay, aynen öyle. Ben de koşarak şey yaptım. Mükemmel öldürdük ya.
Geberin pislikler.
8 tane şu an şeyim oldu. Armor satchel aldım. Harika oldu bu.
O zaman gitmemiz lazım. Bence ne yapalım biliyor musun?
Gidelim evet.
Şu sahilden sahilden gidelim.
Ve şeyimiz oldu ha. Bir anda. UAV de alabiliriz bu arada önümüze çıkan şeyden.
Her şeyimiz olmuş oldu.
UAV alsa mıydık acaba?
Munition box'ım var. Munition box'ım var. Haberin.
Bir şeyde mermim var benim full.
Tamam. Cumhur abiden de tek çıkmadığına
Ver bakalım.
UAV alsa mıydık acaba ya?
göre onu da kabul ediyorum.
UAV alabilirdik aslında ama neyse o çok da sepet şeyimize değildi.
Valla 30 kişi kaldı. Şu an küçüldü. Burada kalalım. Tam sınırdayız.
Var ya Hakan. Adam var ya.
Aa, sıkıyor.
Aa bana sıktı. Kim sıktı bana?
Aa, arkadan sıkıyor.
Bana bir yerden sıktı ama. Şuradan sıkıyor. Cumhur abi dur seni koruyayım. Şurada şerefsiz şurada bak. Şeyin orada.
Snipliyor.
Bak şurada. İki kişiler bak. Diğeri de diğer tarafa gidiyor. Oradan sıkmaya çalışacak. Dikkat edin abi.
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Bak bak geliyor şerefsiz. Bak bir de şurada var.
25 remaining. Nicely done.
Şerefsizler ya.
Ben de sıktım ona.
Got a loadout drop inbound.
Yani bir tane daha takabilsem takamadım. Diğeri de şurada abi.
Cumhur abi biri öldü.
Köpek. Öne doğru gelen var ama bak öne doğru da geliyor.
İndirdiğini öldürdüm.
Öne doğru da geliyor.
Süpersin. İkinci de gitti. Nerede o öne doğru gelen?
Eyvallah işaretleme.
Aa, geldi geldi geldi.
Aa yanıma geldi, yanıma geldi, yanıma geldi bak. Piç burada. İki yerde de var beyler. Şurada şerefsiz. Lan gene beni mahvetti ya. Allah kahretmesin. Şurada şurada bak bak. Şunu gebertin abi.
Tamam.
Ben kalkanlayım bir şey yapamıyorum.
Sen kalkanla kal.
Bütün kalkanlarımı aldı. Çünkü.
Abi kal. Cumhur abi indirdi onu.
İndirdi mi?
Team wipe, team wipe, team wipe.
Harikasınız.
Tamam.
Harikasınız abi.
Sakin. 16 kişi kaldı. Sakin olun. Beyler, munition box atıyorum.
Safe zone. Let's go.
Alın şunu.
Open ammo.
Fulle.
Friendly UAV overhead.
Benim full zaten ya.
Fulle.
Any of y'all need this?
Tamam. Cumhur abiyle bizim için dedim özellikle.
Oo, gaz geliyor gaz.
Bende şey var, gaz maskesi var.
Bende de var da yine de harcamayalım.
Evet abi harcamayın, doğru söylüyorsun. Hakan tam da loadout'un oraya. Şeyden de çıkmayın abi, loadout'un oraya gelir keklik.
Yapacak bir şey yok. Abi sıkarlarsa bizi kalkanla koru.
Vallahi ben şu an kalkandayım abi.
Valla ben de sniper aldım Cumhur abi gibi.
Tamam okey ben kalkandayım.
Şurada adamlar var. Öldürdüm, team wipe, team wipe, team wipe.
Tamam sakin sakin.
13 kişi.
Beyler 10 kişi var daha.
Mermi yok.
Yukarıdan sıkabilirler kafamıza, dikkat edelim.
Evet, ona dikkat edeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Adam doğuruyorlar yukarıda.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Devam edelim abi istiyorsanız çizgiye doğru. Dışarıya çıkmamaya özen gösterin. 13 kişi, 10 kişi var yani.
Hadi abi ölün ya.
Bırakalım da biraz birbirlerini öldürsünler.
Evet yani şu an gerçekten
Hızlı gitmeyin, arkalanmayalım.
Evet. Biraz aynen yatın abi.
hala 10 şey yani 9 kişi.
12 kişi.
9 kişi yani. Az buz değil.
Çok güzel oynadık. Umarım <laughs> kazanırız.
Losing ground.
Taktikleri şey gözükmüyor.
We can't stay here. Get to the safe zone.
Onlar yukarıda abi o zaman. Sesler geliyor şu an.
Sağda. Sağda sağda. Şu tepenin arkasındalar.
Gaz geliyor.
There!
Less than 10 enemies remain.
9 kişi. Toplam 6 kişi var yani.
6. 6 evet. Yukarıda olabilirler abi, dikkat edin.
8 kişi, 5 kişi kaldı. 7 kişi. 4 kişi var.
4 kişi 4 kişi öyle. 4 kişi var.
Gas is closing in.
Tamam, şu an içerideyiz.
Relocating the safe zone.
Siz sağınıza bakın. Ben ortaya bakıyorum. Tam karşıya bakıyorum.
Tamam abi şey de var bende zaten. Gaz maskesi de 2, 2, 3 derece gaz maskem de var. 3 derecelik.
Bende de vardı gaz maskesi 4 derecelik.
Onu da unutmayalım.
Adam gördüm. Tam karşıda.
Nereden sıkıyor? Karşıdan sıkıyor galiba. Şuradan filan.
İşaretleyemedim ama.
İşaretle.
İşaretleyemedim de.
Şurada. Ben böyle gördüm ama. Ya o adam sağlı pozisyon almayı... Abi şurada şurada bir tanesi şurada.
Losing ground.
Bir tanesi şu tarafta, bir tanesi bu tarafta.
İşaretleyebilsem.
İki tane mi var?
I'm moving up.
Evet, silifliyor silifliyor.
Evet galiba iki tane. Ha şurada bak işaretledim. İşaretledim bir tanesini.
Lan çıkar maskeyi.
Oo combat dışı.
Ha burada adamlar var. Beni öldürdü, beni öldürdü iki kişiler. Sağınızdalar. İki kişiler.
Solda da var abi.
2'ye 2 kaldınız beyler. Haydi. Haydi gözünüz.
Only five remain.
Bir...
Finish the job.
Cumhur abi sağda da adam var. Evet oranın arkasındalar. Evet onun arkasındalar. Dikkat edin. Onu birbirlerini öldürsünler. Bırak birbirlerini öldürsün. Vur onu. Tamam düştü. Harika, sakin olun. Beyler 2'ye 1. Bir kişi kaldı. Rakip bir kişi. Önünüzde. İşte bu, kazandık. Adamsınız be.
İşte bu!
İşte bu. Harikasınız be. <laughs>
<laughs> Bravo Cumhur abi.
Müthiş müthiş müthiş.
Müthiş müthiş.
İşte bu kadar.
Warzone zaferi.
Warzone Victory.
Harika oynadık abi.
Ama ne dedim?
Herkes mükemmeldi.
Harika oynadık, harika oynadık. Ben kötü öldüm ama en azından size rehberlik oldu. Orada da adam olduğunu gördünüz.
Evet abi tabii.
Bu kadar ya. Harikayız. Bayağı da kill aldık.
Evet.
Sağlam kill aldık.
Biz o Hakan evdekileri hallettik ya. O bize şeyi getirdi.
Kesinlikle.
O bize mühimmat getirdi.
Abi malzeme geldi, malzeme. Kesinlikle.
Evet.
Warzone winner.
İşte bu ya süper. Vallahi harika galibiyet oldu ya.
Kaç kill almışsın çok merak ettim.
Cumhur abiyle hallettik ya. 2-2 ikimiz de karşısına çıktı o adamlar.
Gördüm gördüm. Gördüm.
<laughs> Oo Cumhur abi 6 kilo almış zaten.
O 4, 6, 2.
<laughs>
12 kill. Cumhur abi coştu.
<laughs> Tebrikler beyler, güzel maçtı.
Bravo beyler. Çok keyifliydi ya.
Warzone yazalım gruba ya.
Yaz yaz yaz, hemen yaz. Bir de öyle böyle değil ya. 1-2 kill almadık yani. 12 kill. Çok iyi bir galibiyet.